Dostlar merhaba, bir başka videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Nintendo 3DS'te Türkçe yamaya sahip Zelda oyunlarına bakacağız. Yani yıl 2023 ama firmaların hala Türkçe altyazı, Türkçe desteğe karşı bir girişimleri yok, Sony hariç. Eski oyunlar ya da yeni oyunlar fark etmez, gönüllü arkadaşların çevirisine kalmış. Bazı arkadaşlar da Zelda oyunlarını Türkçe'ye kazandırmış. Bunlardan en çok istediğim Majora's Mask henüz bu kategoriye girmiyor ama A Link Between Worlds, Ocarina of Time ve Tri Force Heroes Türkçe yamaya sahip oyunlar. Bu bir sponsorlu video değil. Ben destek amaçlı kendi imkanlarımla bu yamalara sahip oldum. Arkadaşlara destek vermek amacım zaten linklerini de açıklama kısmında paylaşırım. Daha önce almış olduğum bu iki yamaya dünden itibaren Ocarina of Time de eklendi. Ocarina of Time Türkçe'ye kazandırıldı. Dilerseniz A Link Between Worlds'te başlayalım. Türkçe oynayıp Türkçe bitirmiştim ben bu oyunu. Hani ne kadar gerekli? Çok gerekli bir şey değil Zelda oyunları için ama en azından sizi oyuna karşı bir motivasyonunuzu sağlıyor. Evet, bunu oynamadıysanız da oldukça güzel oyundur. Oynamanızı şiddetle tavsiye ederim. Evet, hikayemizi dinleyelim.
Evet, hikayemiz bu şekildeydi. Oldukça temiz Türkçe ile çevrilmiş. Şimdi dilerseniz bir oyuna bakalım. Bunlar benim oynadığım dosyalar ama yine bir yeni başlama ismimiz tabii ki Link. Başka bir isim düşünülemez. Her zamanki gibi <laughs> uyuyan bir Link. Evet, herhangi bir Türkçe karakterlerde bir problem yok gördüğünüz gibi.
Evet, kontrol artık bizde. Şunu bir kaydedelim arkadaşlar, seni yerine getirelim. Evet, gördüğünüz gibi menü Türkçe, harita Türkçe, ekipmanlar Türkçe, eşyalar diyelim. Herhangi bir eşyamız yok ama henüz. Bu oyun bu şekilde. Şöyle kısalım, telif yemeyelim. Bir de çevirisi yeni tamamlanan Ocarina of Time'a bakalım. Bunu oynamadım ben. Evet, dediğim gibi ismi özel çeviri geliyor. Oyunu satın almanızdan itibaren. İsmimiz tabii ki Link. Evet, uygun. Başlayalım bakalım. Gördüğünüz gibi açılışta Link yine uyuyor. Her zamanki gibi.
Evet, yani çeviride herhangi bir şey yok. Zaten Discord'da da var kendilerine. Karşılaştığınız bir durumda direkt fotoğrafını atıyorsunuz. Yamayı toparlayıp düzeltiyorlar. Navi şimdi linki bulmaya gidecek. Zelda oyunları genelde konsantrasyon ve böyle bir ilgi beklediği için hani nereye ne şekilde gideceğiniz belli değil. O yüzden hani işten gelip Zelda oynamak bana yorucu geliyor. Yani daha böyle bir tatildeyken ya da yorulmamışken oynamam, yani tüm konsantrasyonumla Zelda oynamam lazım. Bu her oyun için geçerli bence. Çünkü ne yapacağınızı oyun size söylemiyor. Sizin bulmanız lazım. Dolayısıyla bana yorucu geliyor. Mesela şu an şu oyuna başlamak hani bana bir yorucu geldi. Çünkü nelerle karşılaşacağımı biliyorum. Bir şeyleri bulamayacağım, çıldıracağım, YouTube'a bakacağım. Evet, Link uyanabilirse oyuna başlayacağız. O yüzden Zelda severlere, hani Zelda Master'lara saygım sonsuz. Evet, ekipman mesela buraya bakalım. Yani herhangi bir problem yok. Harita, Kokiri Ormanı, eşya dediğimizde herhangi bir eşyamız yok. Oldukça güzel. Şu an bir hata, herhangi bir şey yok. Evet, şu ablamızla konuşalım. Evet. Link Ulu Ağaca doğru gider gide dursun. Biz hemen öbür oyunumuza bakalım. Öbürü de Triforce. Bunu da oynamadım.
Eğer hani NES'teki Zelda 1, Zelda 2 oynamak istiyorsanız onların da çevirisi var. Onlar da Türkçe kazandırdı. SNES versiyonu olan A Link to the Past da var. Oyna başla diyelim. Hemen bize hikaye anlatacak mı burada da? Tamam, anlat. Dinleyelim. Evet, gördüğünüz gibi herhangi bir problem bunda da yok. Oldukça düzgün bir çeviriyle Türkçe karakterlerle çevrilmiş bir oyun. Eğer Nintendo Switch'iniz kırıksa ya da çipliyse Breath of the Wild da Türkçe kazandırıldı. Bunu da deneyebilirsiniz. Yani onun çevirisi muazzam zaten. Kaç yıl sonra geldi. Oldukça güzel olmuş. Ben de YouTube'da gördüm. Link's Awakening'de çevirisi var. Switch versiyonunun. Eğer tabii Switch'iniz kırıksa bunları kullanabiliyorsunuz. Aynı şey 3DS'de de geçerli. 3DS'nin kırık olması lazım. Artık Nintendo'nun desteği kalmadığı için bu alete hani kırık olmayan orijinal kullanan illaki vardır ama gerek var mı onu da bilmiyorum. Evet, tabii ki benim.
Evet, ver kontrolü bana. Evet, kontrol bizde. Gördüğünüz gibi oldukça tatlı bir oyun. Her oyun gibi. Menü bu şekilde. Haritamız daha açılmadı. Oyunun başında olduğumuz için mesela şu vatandaşla konuşalım. Boş ver diyelim. Evet, durum bundan ibaret. Dediğim gibi yama destekleri sürüyor arkadaşlar tarafından. Onlara da destek vermek lazım. Eğer sizin de bu şekilde Zelda'ya, Türkçe oyunlara ilginiz, alakanız varsa siz de destek alarak, siz de alarak o arkadaşlara destek verebilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.